TUSAŞ'tan jet motorlu İHA sürprizi, ilk uçuş Şubat iki bin yirmi üçte. Türkiye'nin insansız hava aracı serüveni adeta baş döndürücü bir hızla gelişip yükselmeye devam ediyor. Hemen hemen her gün dünyanın herhangi bir ülkesinde isminden bahsettiren Türk İHA'larında yeni dönem için adeta gün sayılıyor. Baykar Teknoloji'nin geliştirdiği muharip insansız savaş uçağı yüksek hız, yüksek manevra kabiliyeti ve görünmezlik özelliğiyle tanıtıldığında tüm dünyanın dikkatini çekmişti. iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapacak olan Kızılelma, Baykar'ın uzun yıllara dayanan tecrübesiyle geliştirildi ve bir hayalin simgesi olarak da çeşitli modelleriyle oyun değiştirici olacak. Ancak Kızılelma gibi jet motorlu bir başka Türk İHA'sının daha Şubat iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapmaya hazırlandığını öğrendim. Benim için sürpriz oldu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin sessizce yürüttüğü projeyi bu kadar kısa zamanda bitirip uçuracak hale getireceğini beklemiyordum. TUSAŞ'ın Anka İHA platformu üzerinde geliştirdiği jet motorlu İHA sıfır nokta yedi Mach yani saatte yaklaşık sekiz yüz kilometre hıza sahip olacak ve takriben altı buçuk yedi ton ağırlığıyla havalanacak. Evet, yanlış duymadınız. İlk uçuşunu da Şubat iki bin yirmi üçte yapması planlanıyor. İsmi sır gibi saklandığı için ben de henüz öğrenemedim. Anka ve Aksungur'dan sonra Göksungur ismini de alabilir. Başka bir isim de konabilir. Baykar'ın Kızılelma M I U'su süpsonik ve süpersonik olmak üzere iki ayrı hız sınıfında olacak ve çeşitli modelleri de geliştirilecek. Uçak gemisine inecek ilk jet motorlu savaş uçağımızın da Kızılelma olacağı açıklanmıştı. TUSAŞ'ın jet motorlu İHA'sının çeşitli modelleri ve farklı alanlarda görev yapmak için donanımları olacağını kestirmek zor değil. Bu senenin başında Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Baykar'ın jet motorlu Kızılelma'sı açıklandığında Baykar ile birlikte TUSAŞ'ın da jet motorlu muharip insansız hava araçları üzerinde çalıştığını açıklamıştı. Fakat TUSAŞ'tan konuyla ilgili bir yol haritası, projenin detaylarına yönelik bilgi açıklanmadığından bu kadar kısa sürede uçuşa hazır hale gelmiş olması dikkat çeken bir gelişme oldu. Yakında jet motorlu İHA ve SİHA'ları göreceğiz vurgusuyla İsmail Demir ipucu vermiş, somut çözüm içinde iki bin yirmi üçü işaret etmişti. Ben de TUSAŞ tarafındaki sürpriz gelişmeyi paylaşmak istedim. Evet, iki bin yirmi üçte Türkiye'nin iki jet motorlu İHA SİHA'sı olacak. Savunma sanayi şirketleri rotadan çıkmasın. Savunma sanayimizin bu sene dört milyar dolar ihracat sınırını aşması, hatta dört buçuk milyar dolara ulaşması bekleniyor. Türkiye'nin kısa sürede kat ettiği bu ihracat başarısı tartışılmaz derecede önemlidir. Zira ihracattaki gelişmenin sebebi savunma ihtiyaçlarımızı milli ve yerli imkanlarla karşılama başarısı göstermiş olmamızdan kaynaklanıyor. Bu sene beklenen yaklaşık dört buçuk milyar dolar ihracatın tahminimce en az bir buçuk milyar doları Baykar Teknoloji'den gelecek. Bayraktar T B iki İHA'ları ile adını dünyanın her köşesinde duyuran Baykar, üretiminin yüzde doksan sekizini yani neredeyse tamamını ihraç ediyor. Ama kamu ve yarı kamu nitelikli, devlet korumalı, ürettiğinin tamamına yakınının hiçbir rekabet yarış içine girmeden devlete satan şirketlerimiz ise cironun yüzde ikisi oranında bile ihracat yapamıyor. Tuhaf değil mi? Mesela Havelsan ve Aselsan ne kadar ihracat yapıyor ama dünyanın dört bir yanındaki tüm fuarlara Baykar katılmıyor ama onlar hiçbirini ıskalamıyor. Bu işte bir terslik yok mu? Yurt içinde özel şirketlerin önünü kesenler, işlerine el koyanlar, ürünlerine geçit vermeyenler ihracat başarısı yok. Çünkü eski Türkiye düzeniyle hareket ediyor. Döneme ayak uydurmak istemiyorlar. Ayrıca bu şirketlerden bazılarının yurt dışında ofisleri, ortak şirketleri olduğu gibi dünyayı sürekli gezen bir de pazarlama ekipleri var ama ihracat başarıları yok. Dolayısıyla hangi şirketin ne kadar başarılı olduğu önemli ölçüde ne kadar ihracat yaptığına da bağlı. Silahlı kuvvetlere ne kadar ürünü sağladığı önemli ama tek başına artık yeterli değil. İşte bu noktada kamu veya yarı kamu özelliği taşıyan vakıf şirketlerinin sorgulanması ve çalışmalarının gözden geçirilmesi gerekir. Bu hafta düzenlenen Saha Expo fuarına katılan bazı vakıf şirketleri yeni ürünleriyle sektörün ve medyanın önüne çıktılar. Bunlardan birisi de Havelsan ve yeni ürün olarak tanıttığı insansız kara aracı Kapkan'dı. Daha fuar başlamadan Havelsan yönetimi bu işin tanıtımına başladı. Özellikleri sıralanıp yakında envantere gireceği bile yazıldı. Birincisi, bu konu Havelsan'ın görev alanına girmiyor. Zaten tanıttığı İKA'nın kontrol sisteminden başka hiçbir şey de kendine ait değil. Ama Havelsan standında tanıtılan Kapkan'ın asıl sahibinden hiç bahsedilmiyor. İşin asıl sahibinin adı bile geçmiyor. İkinci husus ise Havelsan kendi iştigal alanı dışına çıkıp ciro yapacağını umduğu insansız araçlar konusuna el atarak asıl işini, ürünlerini, bilgi teknolojileri veya yazılımı unutmuş olması. Havelsan yetkilileri dijital birlik konsepti adı altında bir süredir insansız kara, hava ve deniz araçları geliştirmek için çalışmalar yürüttüğünü söylüyorlar. Yani görev alanlarının dışına çıkıyorlar. Ancak bunun anlamı özel şirketlerin önünün kesilmesidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı şirketi olmasının arkasına saklanılarak bu gücün kullanılmasıdır. Bırakın deniz, kara ve hava tarafında bu işleri asıl sahipleri yapsın. Onlar kendi ürünlerini tanıtsınlar. Sizden bilgi teknolojileri, yazılım veya sistem kontrolü gibi hizmet almak isterlerse de alsınlar. Sizin kapınızı çalan her özel şirketin çalışmasına, emeğine el koyup biz güçlüyüz, biz vakıf şirketiyiz, hallederiz yaklaşımı sergilemeyin. Size ait olmayan ve henüz emekleme aşamasındaki ürünlerle kişisel reklam yapmayın. Ben şimdilik Kapkan'ı yazdım ama bunun evveliyatında Baha diye bir İHA vardı. Sonrasında ise İKA olarak Barkan söz konusu. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın tüm projeleri eşit mesafede kalmaya çalıştığı bir dönemde bu projelerin tanıtım sloganlarında yakında envantere girecek şekilde bahsedilmesi de ilginç.
Benzer çalışma yapan diğer şirketlere adeta bu konulara girmeyin mesajı veriliyor. Zaten hava, kara ve deniz platformu sahibi şirketler de bu sebeple rekabete, yarışa hazırlanmak yerine vakıf şirketleriyle çalışmayı gerekli zannediyor. Özetle bu yaklaşımlar Türk savunma sanayisinin rotadan çıkmasına sebep oluyor. İnsansız deniz araçları konusunda da benzer girişimler var. Vakıf şirketleri gemi üreticileriyle işbirliğine gidiyorlar. Aselsan Sefina, Havelsan Yonca Onuk, Meteksan Ares ile İDA yarışmasına hazırlanıyor. Aziz Yıldırım'ın sonradan bir vesileyle sahibi olduğu Dearsan ise İDA için tek başına çalışma yürütüyor. Vakıf veya devletle ilintili şirketlerin özel firmaları bu şekilde tahakkümlerini almaları doğru değil. Rekabetçi, her yönüyle eleştirilere açık yarışmalarla bu projeler başarıya ulaşabilir. Elektronik ve kontrol sistemlerini biz yapıyoruz hesabıyla her işe vakıf şirketlerinin girmesi kesinlikle doğru değil. Ülkenin savunma sanayi geleceğine zarar verir. sekiz yaşındaki Ukraynalı kızdan Erdoğan'a Bayraktar T B iki mektubu. Kiev'deki Türk Büyükelçiliği'nde düzenlenen yirmi dokuz Ekim resepsiyonunda sergilenen ve sekiz yaşındaki Ukraynalı bir çocuğun Cumhurbaşkanı Erdoğan için kaleme aldığı mektupta "Çocuklar ölmesin diye sizden bir Bayraktar rica ediyorum" ifadesi yer aldı. Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı ve binlerce insanın öldüğü savaş devam ediyor. Türkiye'nin işgal başlamadan önce Kiev'e sattığı Bayraktar T B iki SİHA'lar Ukrayna ordusu ve halkı için direnişin sembolü olarak görülüyor. Hatta adına şarkılar dahi yapıldı. TürkSİT Ukrayna Derneği Başkanı İsmet Yüksel, Kiev'deki Türk Büyükelçiliği'nde dün düzenlenen yirmi dokuz Ekim resepsiyonundan sevimli bir anekdot paylaştı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle düzenlenen resim sergisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hitaben sekiz yaşındaki Ukraynalı çocuğun yazdığı bir mektup dikkatleri çekti. Irpin kentinden olduğunu söyleyen ve bir adet Bayraktar T B iki isteyen sekiz yaşındaki Jenya, T B ikinin yanı sıra Ukrayna ile Türkiye bayraklarını çizdiği mektubunda şu ifadeleri kullandı. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, benim adım Jenya, sekiz yaşındayım. Kahraman şehir Irpin'denim. Sizde Bayraktar var, onlar savaş için, bizde ise savaş var. Bizim zaferimiz için çocuklar ölmesin diye en az bir Bayraktar sizden rica ediyorum. Teşekkür ederim. Slava, şan olsun Ukrayna. Yeni SİHA'nın iki bin yirmi üçte hazır olacağını öğrenen Yunan spiker Ioannis Deodoratos, Sky T V kanalında ilginç açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin giderek savaş teknolojilerine iyi yatırımlar yaptığını ve jet motorlu SİHA'lar ürettiğini belirten Ioannis Deodoratos, böyle giderse Yunanistan ve Avrupa diye bir yer kalmayacak. Çünkü Türkiye giderek çıtayı yukarı yükseltiyor diye konuştu.